Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Set Challenge'ın ikinci videosuyla karşınızdayız. Yanımda Meybuz ablam var. Hoş geldin abla.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Teyze GT.
Evet. Ve ekstradan yanımda kim var? Musul var. Hoş geldin Musul.
Oh my god. Hoş bulduk abi.
Nasılsın Musulcum?
İyiyim dayı, sen nasılsın?
Ben deyim kardeşim. Bugün geçenki videoda kazanan kişi Ufuk olmuştu. Tıpkı bu setiyle. Bu videoda da bak, bu videoda da bu sefer ben kazanacağım bak.
<laughs>
Geçen gün de karı setiyle kazandı bu.
Yo, ben kazanacağım.
Ama bu sefer ben kazanacağım kardeşim. İnanıyorum buna.
Ben kazanacağım.
Ya karılar her zaman kazanır.
Bütçemiz 50 WL.
Karılar her zaman kazanır bak, ben diyorum size bakın. Şimdi mini etek giyip geleceğim bir daha bunda. Herkes bana oy verecek, görün.
Göreceğiz kardeşim, hadi bakayım. Evet.
Hadi hadi.
Hazırsanız başlıyoruz. Bütçemiz 50 WL. Toplam 15 dakika süremiz var, tamam mı? Ben hızlandıracağım o kısımları. Haydi videoya geçelim.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight.
Lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me.
Evet arkadaşlar, setlerimizi tamamladık ve bir kaybımız oldu videoyu çekerken. Onu Ufuk söylesin. Musul nerede Ufuk?
Siktim öldü dayı.
Hazırsan yavaş yavaş setlere başlayalım.
Ya dayı ben zaten videonun başında bitiyor verdim.
Ufuk.
Yani bu etek olacak dedim bir kere bak.
Aynen, aynen.
Bugün prenses meybuz var. Prenses diyeceksiniz.
<laughs> Geçenkinde neydi?
Rujumuzu yapıyoruz. Geçenkinde ablaydık. Bu sefer prenses olduk.
Evet.
Artık daha neziyiz.
Aha.
Her gün öğlen çay vaktine çıkıyorum. Çay içiyorum.
Baya baya sen kıza döndün ya.
Ben bu gidişle trans olacağım ya dayı. Yapacak bir şey yok. Benim bir üstüm vardı böyle göğüslerim şişkin.
Artık mı?
Heh.
Ha, helal be.
Arkadaşlar bakın. Bakın çıkarayım, bakın göğüslerim şişik böyle.
Bir dans yap bakayım bir ya.
Ya dayı parayla o işler.
Atalım kardeşim önüne al. Oo, da parayı yeni attım ya.
Oy. Arkadaşlar siz de böyle karı kız taklidiyle dayı gibi enayileri soyabilirsiniz. Lan belim var lan.
<laughs> Ya artık geçti. Şimdi hazır mısın?
Hayda.
King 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 nasıl set yapar?
Hazırım dayı.
Ne aldıklarımı ben de hatırlamıyorum da artık giyelim. Ne aldım ben?
Evet gerçekten mükemmel. İnanılmaz gerçekten.
Bak. Bak.
Oho, o ne dayı?
Oğlum, bayağı iyi.
Köpeğin mi?
Bayağı iyi.
Köpeğin mi dayı?
Yok. Bak.
Oho!
Oğlum bayağı iyi lan.
Hareketlere hareketlere bak, değil mi?
Evet, setim bu. Bence çok güzel bir çift oldu setimizle beraber.
Gerçekten dayı domalıyorum ben. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, bakın kazananı siz belirliyorsunuz.
İstanbul Gülü'ne girdiğimden beri 30 tane MSG aldım. Abi saatliğine kadar ben gecelik istiyorum falan. Arkadaşlar yani gelip bana böyle mesajlar atabilirsiniz İstanbul Gülü'nde.
<laughs> Ay. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ufuk'la bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara ne yazsınlar? Muzlu meybuz. Ona göre tamam o zaman kolalı meybuz yazıyor musunuz arkadaşlar?
Yok kolalı yazsınlar. Kolalıyı daha çok seviyorum.
Görüşmek üzere. Musul senin de buradan ta.